Herkese merhabalar. Leziz Yemek Dünyası'na, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece bir paket baklavalık yufkadan hazırlayabileceğiniz çok lezzetli ve çok pratik bir soğuk baklava tarifiyle geldim. Tarifime öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyorum. 2 su bardağı şekerimi tencereme aldım. Hemen üzerine 1 su bardağı suyumu ekliyorum. Suyu sadece şekeri eritmek için kullanacağız. Daha sonra üzerine sütümüzü ilave edeceğiz. Şeker suyun içerisinde eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Şeker iyice eriyip kaynamaya başladıktan sonra sütü ilave ediyorum. Şerbetimin içinde 800 ml süt kullandım. Yani bir paketten bir su bardağına yakın eksik. Sütü tencereye ilave ettikten sonra üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Vanilyayı ekledikten sonra iyice bir karıştırıyorum. Sütü asla kaynatmıyoruz. Sadece biraz ısınmasını bekledikten sonra altını kapatacağız. Şerbetimiz hazır. Altını kapatıyorum ve soğuması için bir kenara kaldırıyorum. Baklavamda kullanacağım tereyağını erittim. Hemen üzerine biriken köpüklerini topluyorum. Bu aşamada tereyağı kullanmak istemeyenler margarin de kullanabilirler. Tereyağının üstünde bulunan köpükler baklavamızın biraz daha acı olmasını sağlar. Bu yüzden köpüğünü iyice alalım. Bir paket baklavalık yufkamı aldım. Hemen açacağım ve tepsimin boyutuna göre keseceğim. Ben ufak boy yuvarlak bir fırın tepsisi kullandım. Sizler de dilediğiniz ölçüdeki tepsileri kullanabilirsiniz. Yufkamız gayet büyük boy. Bu şekilde daha büyük tepsilerle de hazırlayabilirsiniz. Yufkayı tepsimin boyutlarında kestim. Kenarlarında kalan kısımlarını hemen keseceğim ve bir bezin arasına alacağım. Baklavalık yufka biraz hızlı kuruyor. Bu yüzden hiç bekletmeden hemen sofra bezimin arasına alıyorum. Yufkamın yarısını kullanıyorum. Kalan yarısını da sonra kullanmak için kenara kaldırıyorum. Bu arada henüz kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı izleyip beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca birbirinden güzel tarifler için bildirim sesini açık bırakmayı lütfen unutmayın. Kenara birkaç yaprak yufkamı ayırdım. Hemen tepsimin dibini yağladıktan sonra kat kat içerisine sereceğim.
Tepsiye 2 kat yufka alıyorum ve 1 kat tereyağı sürüyorum. Tepsiye aldığım her 2 kat yufkadan sonra tereyağı sürüyorum. Bu işlemi tekrarlayarak tüm yufkalarımı tepsime yerleştireceğim. Önce yuvarlak olarak kestiğim yufkaları alt kata yerleştiriyorum. Daha sonrasında kenara kestiğim kısımlarını ortasına yerleştireceğim. Kestiğimiz yufkaları asla ziyan etmiyoruz. Bu şekilde yerleştirerek kat kat kullanabiliriz. Tarifimde kullandığım malzemelerin listesini videonun altına ayrıntılı olarak ekliyorum. Gerektiğinde oradan da detaylıca bakabilirsiniz. Dışarıdan almaya kalktığımız zaman gerçekten çok maliyetli oluyor. Ama bu şekilde daha düşük bir maliyetle tam bir tepsi dolusu soğuk baklava elde edebiliriz. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çocuklar bayılarak tüketiyorlar. Bu tarifle ilgili bir bilginiz veya öneriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Aralarını kat kat yağlayarak parça yaprakların tamamını kullandım. Şimdi tekrardan kestiğim yufkalardan alıyorum. 2 kat yufka, 1 kat tereyağı sürüyorum. Baklavanızın daha ince ya da daha kalın olması tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben dolu dolu bir tepsi elde etmek istediğim için yarıya kestiğim yufkaların tamamını kullanıyorum. Baklavalık yufkamın yarısını tepsime yerleştirdim. Şimdi arasına fıstık ilavesi yapıyorum. İçinde fıstık kullanmak istemeyenler fındık veya cevizle de hazırlayabilirler. Bu şekilde de gayet lezzetli oluyor. Fıstığı baklavamın ara katına güzelce yerleştiriyorum. Her tarafının aynı kalınlıkta olmasını istediğim için tamamen yayıyorum. Daha sonra aynı şekilde devam ederek üzerine çift çift yufkalarımdan yerleştiriyorum. Her çift yufkadan sonra bir kat da tereyağı sürüyorum. Bu tarifle ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Size en kısa sürede dönüş yapıyor olacağım. Bu tarif elimizi oklavaya, una ya da nişastaya değdirmeden hazırlayabileceğimiz çok pratik ve çok şahane bir tatlı tarifi oluyor.
Sizler de dilerseniz bu tarifi iftar sofrasında misafirlerinize hazırlayabilirsiniz. Ya da yaklaştığımız Ramazan bayramında gelecek olan misafirlerinize hazırlayıp afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve çok hafif bir tatlı tarifi oluyor. Bu şekilde hazırlamanızı öneriyorum. Son kat yufkamı da aldım. Hemen üzerine tereyağımı sürüyorum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla dilimlerini ayırıyorum. Dilimleme işlemini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben kare olacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Sizler farklı şekiller istiyorsanız farklı şekillerde de kesebilirsiniz. Dilimlerken yufkalarımızın dağılmaması için bıçağımızı yavaş yavaş hareket ettirelim. Tarifimi buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, yorumlar kısmına herhangi bir emoji bırakırlarsa çok sevinirim. Baklavamı dilimledim. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik fırınımda altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Baklavam fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmış. Baklavamı 10-15 dakika kadar dinlendirdikten sonra şerbetini veriyorum. Şerbetini azar azar ilave ediyorum. Baklava eklediğim şerbeti çektikten sonra üzerine tekrardan şerbet ilavesi yapacağım. Baklavamıza şerbetini bol bol ekleyelim ve dinlenmeye bırakalım. İyice çektikten sonra tekrardan ilave yapacağız. Gördüğünüz gibi ara ara şerbet ilavesi yaparak şerbetin tamamını baklavaya ekledim. Şimdi üzerine serpiştireceğim kakaolu tozumu hazırlıyorum. Baklavamın üzerine serpiştirmek için 2 yemek kaşığı kakao ve 2 yemek kaşığı pudra şekerini güzelce karıştırıyorum. Pudra şekerini kakaonun acılığını biraz kırmak için kullanıyorum. İstemeyenler pudra şekeri kullanmayabilirler. Kakaolu tozumu her yerine gelecek şekilde serpiştirdim. Daha sonra rendelemiş olduğum çikolatayı kenarlarına bol miktarda döküyorum. Ben sütlü çikolata kullandım. Dileyenler bitter olarak da kullanabilirler. Son olarak üzerine fıstık ilavesi yaparak tatlımı bitiriyorum. Hemen bir dilimini tabağıma alıyorum ve size bir de yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı tarifi oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi beğeniyorsanız beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir tarifimin daha sonuna yaklaşıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.